Sevgili 6. sınıflar, bu videoda Milli Eğitim'in hazırladığı kazanım kavrama testlerinden 10.sü Occupations 1 başlıklı testi inceleyeceğiz beraber. Birinci soruya bakalım. I'm a tailor, I can and make new clothes demiş. Buradaki tailor kelimesi hatırlarsanız terzi demekti. Terzinin yaptığı bir işi bulmamız lazım şıklarda. D şıkkı sew fabrics, yani kumaş dikmek olmalı cevap. İkinci soruda my uncle is an artist demiş. Artist ressam demek çocuklar. He'den sonra gelen boşluğu ressamın yaptığı bir işle doldurmam lazım. C şıkkı draws wonderful pictures. Harika resimler çizmek ifadesi olmalı. Üçe bakalım. Üçte boşlukta bir soru sorulmuş. Cevapta she is a nurse diyerek yaptığı iş verilmiş bize. Yani ne iş yaptığı verilmiş. O bir hemşiredir diyerek. Benim o ne iş yapar sorusunu bulmam lazım. She olduğunda dikkat ederek. What does she do? O ne iş yapar ifadesi cevap olarak doğru şık olarak karşıma çıkıyor. Dörde bakalım. Dörtte yine bir soru sorulmuş. Cevabında evet, yes diye cevap verilmiş. Ve sorunun paralelinde demek ki evet dediğine göre şöyle bir ifade söylenmiş. I usually work in an office. Work in an office, ofiste çalışmak demek. Buna benzer sorularda arayacağım ifade work inside, yani içeride çalışmak ifadesi olabilir çocuklar. Do you work inside? İçeride mi çalışıyorsun? Kapalı alanda mı çalışıyorsun? Yes, evet. I usually work in an office. Genellikle bir ofiste çalışıyorum diyor. Beşinci soruda I'm a hairdresser. Ben bir kuaförüm demiş. I can ne yapabilirim? Tabii ki de saç boyayıp stil verebilirim. Dye and style hair diyorum. Altıncı soruda ise my school isn't close to my house demiş. Benim okulum evime yakın değil demiş. Yakın değilse ben acaba ne yapamıyorumdur da otobüsü kullanmak zorunda kalıyorumdur çocuklar? I can't walk. I can't walk in the mornings. Sabahları yürüyemiyorum. So bu yüzden I always take the bus diyorum. Peki yedinci soruya bakalım.
Hangisi anlam bütünlüğünü bozmaktadır demiş. Paragrafta genel olarak bir kişi mesleğiyle alakalı cümleler kuruyor çocuklar. I'm a pilot, ben bir pilotum demiş. İkincisinde I go to the airport, havaalanına giderim demiş. Üçüncü cümlede ise planes are faster, uçaklar daha hızlıdır diye bir ifade kullanmış. Dördüncü cümlede I have a short meeting, kısa bir toplantım olur gibi bir ifade kullanmış. 1, 2 ve 4. cümlede bir kişinin mesleğinde yaptığı işleri görüyoruz. Ancak üçüncü cümle alakasız, uçakların daha hızlı olmasından bahsediyor çocuklar. O yüzden C şıkkıdır diyoruz. 8. soruda doğru eşleştirmeyi bulmamız lazım. Meslekler ve yaptıkları işler var. Doctor, doktor ne yapar? Writes prescriptions, reçete yazar. A teacher, öğretmen ne yapar? Works at a school, okulda çalışır. A pilot, pilot ne yapar? Flies planes, uçakları uçurur. A mechanic, tamirci ne yapar? Repair cars, araba tamiri yapar diyoruz. Bu durumda aradığımız şık B şıkkıdır çocuklar. Şöyle yapalım. Hepsini işaretleyemiyoruz galiba. Peki. 9. soruda Lucy'yi gösteren, yani yukarıda anlatılan kişiyi şıklarda arayacağız. Lucia is 30 years old. She works in an office demiş çocuklar. Ofiste çalışıyormuş. Aşağıdakilerden hangisi ofiste çalışıyordur? B şıkkının ofiste çalıştığı belli, değil mi? Hemen onu işaretliyorum. 10. soru. 10. soru yukarıdaki tekste göre cevaplanacak çocuklar. Ancak oraya bakmadan bile cevaplanabilir aslında. Çok bakmaya gerek kalmadan. Çünkü sorunun anlamı what does Hasan do? Bu soruyu biz meslek sormak için kullanıyoruz. What does he do? What does she do? O ne iş yapar demekti hatırlarsanız. Hasan ne iş yapar diye soruyor. Şıklarda bana bir meslek söylemesi lazım. B şıkkına bakıyorum. Cevap A şıkkı ama oraya geri döneceğim. B şıkkı çok yapılmıştı size gönderdiğim ödevde. He is 28 years old deyip yaşını söylemiş. Bu söylenmez çocuklar. Maalesef. He started working in 2010 demiş. 2010'da çalışmaya başladı denilmiş. Zaten past tense kullanılmış bir kere. Bu baştan hiç olmaz. Sonuncusunda he is a primary school student. İlkokul öğrencisi demiş. İlkokul öğrencisi olmadığını da biliyorum. Yukarıda çünkü şöyle bir ifade var. He became a technician. Bir teknisyen olduğunu söylüyor. Yukarıda he is a technician deyip mesleğini de zaten çok basit bir şekilde bana söylemişti. Doğal olarak aradığım cevap A.
11. soru, what does he do at work? İşte ne yapar diye sormuş. Tamam, bu kişinin mesleğini biliyorum ben, teknisyen. Ancak okulda yaptığı iş çocuklar, yukarıda şöyle bir ifade geçmişti. He mends all the electrical devices. Okuldaki tüm elektrikli cihazları tamir eder gibi bir ifade kullanılmış. Şu electrical devices benim için anahtar kelime. He repairs electrical devices görüyorsunuz. D şıkkında kullanılmış. O yüzden D olacak. 12. soruda which one is true? True doğru demekti. Hangisi doğrudur diye soruyor bize. Direkt doğru cevabı söyleyeceğim çocuklar. A şıkkı Hasan is in his 20s. 20s 20'li yaşlarda demek. Hasan 20'li yaşlarında. Hasan 20'li yaşlarında mı? Bir bakalım. Evet. Hasan is 28 years old. 28 yaşında. Diğerlerinin yanlış olmasıyla da tabii ki de bu sonuç çıkabilir. Ama o sağlamayı yapmak için şu an vakit kaybetmiyoruz. Hoşça kalın.